Cevap verilemez olduğunu düşündüğüm soru şu. Şeytan, melek, cin, tanrı ve nazar gibi şeyleri göstermek mümkün olmadığına göre hiçbiri yoktur. Cennet ve cehennem de öyledir. Gidip gelen mi vardır?
Melek, cin, şeytan gibi varlıkları göremiyoruz. Görülmeyen şey yoktur. Sözü, çok basit, çok yanlış, ilme bilime de aykırı olan ilkel bir sözdür. Bir şeyin yokluğunu ispat etmedikçe, o şeye yok demek bilimsel değildir. Bir evin arkasında üç kişi var dense, biz görmediğimiz için hemen yok dememiz ilmi bilimsel olmaz. Ateistlerin, en azından, göremediğimiz için yok da, var da diyemeyiz, demeleri gerekirdi. Bir kalemde, görülmeyen şey yoktur demek, art niyetin, ateistliğin ürünüdür. Farklı bir perspektiften bakılırsa, göz tek başına her zaman bir ölçü olabilir mi? Göz neleri görür, neleri göremez? Görünüşe aldanmamalı. Akıl, çok zaman gözün yanlışını çıkarır. Gözle pencereden güneşe bakınca, güneş, bir tepsi kadar görülür. Fakat akıl, güneşin dünyadan büyük olduğunu söylüyor. Gözümüzün aldandığı açıktır. Görülmeyene yahut göremediğine inanmayan şahıs, elbette, ben gözümüzün gördüğüne inanırım. Güneş, top kadar küçüktür, diyemez. Diyemediğine göre, göz her zaman ölçü olamaz. Görmediği şeye yok diyemez. Gözle görülmeyen şeylerin yok olduğunu söylemek, akla değil, duyu organlarına tabi olmak demektir. Hayvanlar duyu organlarına tabi olur. İnsanlar ise akla uyar. İnsanların duyu organları, hayvanlarınkinden daha geridedir. Köpek çok kuvvetli koku alır. İnsan, bu kadar koku alamaz. Gecenin zifiri karanlığında yarasa gibi hareket edemez, kedinin gördüğü gibi karanlıkta göremez. Mıknatısın manyetik gücünü gözümüzle göremiyoruz. Fakat demiri çekmesinden mıknatısta bir güç olduğunu anlıyoruz. Kumanda aletiyle T V'yi veya arabayı açıp kapatıyoruz. Kumanda aletinde gözümüzle görmediğimiz bir güç, bu işleri yapıyor. O halde, hisse değil, akla değer vermek lazımdır. Lazer ışınlarıyla çeşitli ameliyatlar yapılıyor, demir kesiliyor. Bu ışınları, manyetik dalgaları gözümüzle göremiyoruz. Göremediğimiz için bunlara yok demek akla, ilme uygun değildir. Yer çekimini de gözümüzle göremeyiz. Fakat cisimlerin havaya doğru değil de, yere doğru düşmesinden yerde bir çekim kuvvetinin olduğunu anlıyoruz. Karanlıkta göremediğimiz gibi, çok kuvvetli ışıkta da göremeyiz. İnsandaki ruh yani can denilen bir varlığı da göremiyoruz. Ancak insanları ayakta tutup hareket etmesini sağladığı için onun varlığını anlıyoruz. Ölünce, canı çıktı, diyoruz. Örnekleri çoğaltmak mümkündür.
Bilimsel paradigmadan anlayan herkes, sadece gözle görülmediği için varlıklar vardır yahut yoktur da diyemez. Böyle tavır takınması daha insaflı olur. Ama ateistlerin çoğu böyle davranmıyor ve maalesef körü körüne Allah'ı inkar etme eğilimindeler. Halbuki, bir yaratıcının varlığını ispat eden sayısız deliller vardır. Bu gerçekleri ancak bağnaz ateistler inkar edebilir. Hiçbir akli, bilimsel ve objektif karinelere dayanmadan inkar edip yok saymak da bütünüyle absürttür.